Merhaba, nasılsınız? Merhabalar, hoş geldiniz.
Önümüzdeki 2023 seçimlerinin bir seçim sürecine girdi. Belki Cumhuriyet tarihinin en dara gelirken 3Y diye bir anlayışla geldi. Yoksullukla mücadele edeceğiz dediler. Yolsuzluklarla mücadele etme tam tersi. Türkiye'nin örgütlü sendikalarıyla, meslek odalarıyla hep beraber birlikte mücadele edebilirsek bunu kazanırız diyorum.
Gerçekten zor bir dönemden geçiyoruz. Çok sıkıntılı bir dönemden geçiyoruz. Merkezi bütçe gelirlerinden yerel yönetimlere aktarılan paylar halen gelişmiş ülkelerin çok gerisinde. Bu durum hiç şüphesiz 2017 yılında değişen sistemle çok daha vahim bir hal aldı. Burada kişi veya kişilerden bağımsız olarak temel sorun sistemin kendisinde. Çünkü bu sistem demokrasinin gelişen ve değişen ruhuna aykırı. Buna göre bugün ülkemizde yaşanan yoksulluğun, adaletsizliğin, eşitsizliğin ve sosyal bunalımların özünde her gün derinleşen demokrasi krizi var. Demokrasi farklılıklara saygıyı esas alan, sosyal adaleti, toplumsal barışı ve bir arada yaşamı mümkün kılan bir sistemdir. Dolayısıyla yerel yönetimler artık geçmişin belediyecilik anlayışından çok daha büyük bir sorumluluk üstleniyor. Değerli katılımcılar, biz İzmir'de şehrimizin yerel değerlerini ve gücünü doğru yöneten bir ekonomik iklim inşa etmeye çalışıyoruz. Bu iklimin oluşturabilmesinin temel şartı da demokrasi. Demokrasi olmadan bir ülke ekonomisi belli bir noktaya kadar büyüyebilir. Ne var ki demokrasi olmadan büyüme yalnızca bir avuç insanın ülkenin tüm zenginliğinden faydalanması anlamına gelir. Bu nedenle İzmir'deki tüm çalışmalarımızın ana omurgası refahı büyütmek ve adil paylaşımını sağlamak. Amacımız açlık, yoksulluk, eşitsizlik, adaletsizlik, toplumsal kutuplaşma ve iklim krizine karşı dirençli bir İzmir inşa etmek. Bunun yolunun da çokluk içinde birlik olmaktan, yani dayanışma, paylaşım ve ortak akıldan geçtiğini biliyoruz. Demokrasiyi egemen kılmak için güçler ayrılığına dayanan ve demokrasinin tüm ilkelerini kapsayan yepyeni bir toplumsal sözleşmeye ihtiyaç var. Altılı Masa tarafından sunulan güçlendirilmiş parlamenter sistem tam da bu ihtiyaca yanıt vererek umudumuzu çoğaltıyor. Birbirinden çok farklı siyasal partilerin ülkemizin geleceği adına aynı masa etrafında buluşması işte bu nedenle çok kıymetli.
Hiç kuşkusuz bu iradenin yanındayız. Yürekten inanıyorum ki Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılına girdiğimiz 2023'te yerelden merkeze, yani meydanlarımız ve sokaklarımızdan başlayarak tüm ülkeyi dönüştürecek bir sistemi hep birlikte inşa etmek mümkün. Ülkemizin geleceği ve gençliği için 100 yıl önce olduğu gibi bir kere daha umudu örgütlemek mecburiyetindeyiz. 2 milyon 500 bin zeytin fidesi dağıtmışız bugüne kadar. Bir 2 milyon civarında da meyve fidesi dağıtmışız. Toplam 4,5 milyon. Efendim? Yok, 13 yılda. Son 13 yıla baktık. Biz 3 yılda arttırmışız ama toplam bu rakamlar. Şimdi bunu neden yapıyoruz biz? Çünkü gerçekten bu vatanı betona, bu vatanı madenlere bırakmamak için, bu vatanın gerçekten zenginliğini korumak için ve gelecek nesillere atalarımız bize nasıl bırakmışsa bırakabilmek için mücadele etmek lazım. O mücadelenin bir parçası sadece bu. Ama buna sonuna kadar devam edeceğiz. Arttırarak, çoğaltarak devam edeceğiz. İzin vermeyeceğiz. İzmir'i koruyacağız. Yaptığım her şeyi Türkiye'nin her yerinde uygulanabilir olsun diye yapmaya çalıştım. Bazı meseleler var ki hani bıçak kemiğe dayanıyor ve orada sürdürdüğünüz işte mücadele anlayışı, efendim varlık biçimi neyse onu bırakıp çıtayı başka bir yere taşımanız gerekiyor. Bunun iki tane örneği var. Önce onları söyleyeyim. Bir tanesi Sao Paulo gemisinin, o zehir gemisinin Aliağa'ya gelmesiyle ilgili süreçti. Orada dedik ki getirtmeyeceğiz. Bu gemiyi İzmir'e sokmayacağız. Bakanlık izin verdi, bize yazılar yazdı falan falan falan, biliyorsunuzdur o süreçleri. Getirtmedik, geri döndürdük. Şimdi ikinci bir şey yaşıyoruz. Buca cezaevinin yıkıldığı yere ticaret verdiler. Bakanlık. Mülkiyet el değiştirdi. Kamunun olan bir şeyi özel mülkiyete çevirdiler ve orada bir imalat yapmaya kalkışıyorlar. Dedik ki yaptırtmayacağız. Ekrem Başkan'ın bilirkişisinin eleştiri dediği bir değerlendirme ile ilgili mahkeme eğer hakaret derse ve bununla ilgili bir cezai sorumluluk ortaya çıkarsa elimizden ne geliyorsa yapacağız. Hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Çok sağ olun.
Yani çok yok ama katıldığınız için çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Çok naziksiniz. Çok sağ olun. Eksik olmayın.
Sizlerle.
Evet.
Teşekkür ederim.